Yedinci babımız Babu ma yekulu izâ semi'al munadi. Müezzini işiten kimse ne şekilde karşılayacak? Müezzin işittiği zaman ne söyleyecek? sekiz, dokuzuncu hadisimizi okuyoruz. Kitabul Ezan bölümünde Sahih-i Buhari'de dokuzuncu hadisimiz. Kâlel İmamul Buhari rahimehullah. Haddesena Abdullah İbni Yusuf. Kâle ahbarana Malik. Haddesena ile ahbarana her iki ifadede kullanılıyor. Haddesena bize sözlü olarak bu hadisi nakletti demektir. Ahbarana bize yazılı olarak, okuyarak veya huzurunda okunarak bu hadisi nakletti demektir. Yani İmam-ı Buhari'ye bu hadisi nakleden Abdullah İbni Yusuf sözlü olarak nakletmiş ama hocası Abdullah İbni Yusuf bunu üstadı İmam Malik Hazretlerini alırken kitaptan okuyarak veya İmam Malik'e okunarak e, ya İmam Malik kendisi okumuş yahut huzurunda okunmuş, bu şekilde hadis-i şerif rivayet edilmektedir. Malik denince e, dört mezhep imamlarından Malik bin Enes radıyallahu anh, İmam Buhari'nin üstadının üstadı oluyor. An İbn Şihab, İbn Şihab-ı Zühri Medine-i Münevvere'de ilk defa Ömer İbni Abdülaziz, Medine valisi Ömer İbni Abdülaziz'in emriyle hadis toplanmasında öncülük yapan e, muhterem şahsiyet İbn Şihab Zühri. An Ata İbni Yezid el-Leythiyyi an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh. Ebu Sa'id el-Hudri, Ata İbni Yezid tabiinden e, Ebu Said el-Hudri aleyhissalatü vesselam Efendimizin değerli sahabe-i kiramından, suffe ashabından. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: İzâ semi'tumun nidâe, ezanı işittiğiniz zaman fekûlû mislemâ yekulul müezzin, müezzinin söylediği gibi söyleyin. Yani ezan kelimelerini işiten kimse müezzin okumayı bırakınca Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince o cümleleri tekrar edecek. Yine Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince tekrar edecek. Eşhedü en la ilahe illallah deyince tekrar edecek. Sadece hayye ales-salah, hayye alel felah kelimeleri hariç, es-salatu hayrun minen nevm kelimeleri hariç, diğer kelimeler aynen tekrar edilmelidir. Burada aleyhissalatu vesselam Efendimiz müezzinin ezan cümlelerini, ezanı dinleyen kimsenin tekrar etmesi gerektiğine işaret etmektedir.
İhtecce bi kavlihi fekulu. Bu ifade emir ifadesidir. İhtecce bi kavlihi fekul ashabuna enne icabetel muezzini vacibetun ales-sami'in. Evet, Hanefilere göre müezzinin sesine icabet etmek vaciptir. Ales-sami'in li delaletil emri alel vücub. Çünkü buradaki emir vacip olmaya delildir. İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel ve e, fakihlerin, e, fıkıh erbabının cumhuruna, çoğunluğuna göre el emru fi hâzel bab alel istihbab, buradaki emir müstehap olarak e, kabul edilmiştir. Hanefilerden İmam Tahavi'nin de tercihi bu şekildedir. Onuncu hadisimize geçiyoruz. Haddetena Muaz ibn Fadale. Kale haddetena Hişam an Yahya an Muhammed ibn İbrahim ibn Haris. Kale haddetena İsa ibn Talhate ennehu semi'a Muaviyete yevmen fekale mislehu ila kavlihi ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. İsa ibn Talha anlatıyor. Muaviye radıyallahu anh'ın aynı hadisi Ebu Said el-Hudri'nin naklettiği gibi naklettiğini anlatıyor. Yani Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki müezzinin ezan okuduğunu işittiğinde aynı cümleleri tekrar edin. Bu bir iman tazelemesidir. Bu bir müminin ezan cümlelerini işittiğini tekrar ifade etmesidir. E, ezan cümlelerindeki akide ve inanç esaslarını benimsediğini ifade etmesidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah buraya kadar. Ondan sonra hayye alel-salah, hayye alel-salah ifadeleri, hayye alel felah, hayye alel felah ifadelerinde la havle ve la kuvvete illa billah denir. Çünkü haydi namazaya biz de aynı şekilde haydi namaza şeklinde tekrar ettiğimiz şeklinde edersek e, bu o ezanın sözlerini hafife almak anlamına gelmektedir. E, Muaviye'den bu hadisin, Muaviye radıyallahu anh hazretlerinden bu hadisin farklı bir rivayeti var. E, Ezinel ezzenel muezzinu inde Muaviye. Muaviye'nin yanında E, müezzin ezan okudu. Fekale Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi müezzin. Kale Muaviye Allahu Ekber, Allahu Ekber. Muaviye bu cümleleri tekrarladı. Fekale eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Kale eşhedü en la ilahe illallah. Muaviye radıyallahu anh aynı cümleleri tekrarladı. Fekale eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah iki defa deyince kale eşhedü enne Muhammeden Resulullah, o da iki defa. Yani ezan cümleleri aynen tekrarlanıyor. Fekale hayye alessalah. Müezzin hayye alessalah, haydi namaza denince la havle ve la kuvvete illa billah. Güç, kudret sahibi, imkan ve izzet sahibi ancak Allah Teala'dır. Yani ya Rabbi bize namaz kılma, namaza devam etme, namazda, namaz konusunda hassas olma gücü, kuvveti nasip eyle anlamında bir cümle. Fekale hayye alel felah, haydi kurtuluşa, haydi kurtuluş simidi olan namaza dendiğinde kale la havle ve la kuvvete illa billah. E, Muaviye radıyallahu anh aynı şekilde la havle ve la kuvvete illa billah demiştir. Ve kâle Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince müezzin kâle Muaviye Allahu Ekber, Allahu Ekber. Muaviye bu şekilde söylemiştir. Tabi Muaviye'nin bu sözü mevkuf hadistir. Ama bu hadisi, yani Muaviye Hazretlerinin sözünü merfu hadis makamına getiren şu ifadesidir. Hakeza, hakeza semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Resulullah'ın böyle söylediğini işittim. Ben Resulullah'tan bunu işittim. Yani bu ifadeyle bu hadisi şerif aleyhissalatü vesselam Efendimizin merfu hadisi olmaktadır. Ezan sözlerinin tekrarlanması emrediliyor. Ancak sıra hayye alessalah, hayye alel felaha gelince la havle ve la kuvvete illa billah deniyor. Peki salatu hayrun minen nevm, namaz uykudan hayırlıdır. Sabah ezanında yattığımız yerde veya abdest alırken veya oturup namaz kılarken, teheccüd namazı kılarken böyle bir ezan işittiğimizde es-salatu hayrun minen nevm ne deriz? Sadakte ve berarte. Doğru söyledin, gerçekten hayırlı bir iş yaptın. İnsanları iyiliğe davet ettin denir.
on birinci hadisimize geçiyoruz. Kâlel müellif el İmamul Buhari rahimehullah. Daha önce defalarca ifade ettiğimiz gibi bizim bu dersimiz klasik hadisi şerif okumaları dersi. bin dört yüz senedir hadisi şerif meclislerinde muhaddisler hangi metodu takip etmişlerse bizler de o çizgide olduğumuzu, hadis talebesi, hadis öğrencisi olduğumuzu, hadis dünyası içinde bulunduğumuzu ispat etmek için biz de aynı şekilde senediyle beraber okuyoruz. Yani İmam-ı Buhari Hazretlerinin üstadı, üstadının üstadı, üstadının üstadı ve nihayet sahabe-i kirama kadar bu hadisi şerifi nakleden kimselerin isimlerini okuyoruz. Çünkü çok değerli bir İslam alimi, çok değerli tabiinden bir zat Süfyan İbni Uyeyne rahmetullahi aleyh diyor ki: "İnde zikr salihine tenzilur rahme." Salihlerin ismi anıldığı zaman oraya rahmet iner. Evet, böyle salih, böyle mübarek şahsiyetlerin isimlerinin anılması bizim için hayırdır, berekettir, lütuftur, huzurdur, nimettir Allah'ın izniyle. Bize bu hadisi şerifleri aynen duydukları şekilde nakleden bu değerli üstadları, bu değerli muhaddisleri, bu değerli ravileri rahmetle yad ediyoruz, minnetle anıyoruz. Haddesene İshak ibn Raheveyh. İshak İbn Rahuye şeklinde de okunuyor. Burada muhaddislerle lügatçılar arasında bu cins bir kelimenin Fars kökenli, Farisi kökenli böyle bir kelimenin okunuşunda muhaddisler arası ve e, lügatçılar arasında ihtilaf. Rahuye veya Rahevey şeklinde okunmuştur. İshak İbn Rahuye, e, Rahevey buradaki harekesiyle İshak iki şekilde de okunuyor. İshak İbn Rahevey İmam Ahmed bin Hanbel'in arkadaşı ve İmam Buhari'nin de üstadı. Yani İmam Ahmed bin Hanbel İmam Buhari'nin üstadı oluyor. Kâle haddesena Vehb ibn Cerir. O Vehb İbn Cerir'den naklediyor. Kâle haddesena Hişam an Yahya nahvahu. Hişam Yahya'dan benzeri bir şekilde az önceki hadisi rivayet ediyor. Kâle Yahya ve haddeseni ba'du ihvanina. Bazı kardeşlerimiz bize şöyle naklettiler. Ennehu kâl lemma kâle hayye ales salati kâle la havle ve la kuvvete illa billah. Demek ki Muaviye radıyallahu anh e, hayye, müezzin hayye ales salah dediğinde la havle ve la kuvvete illa billah demiştir. Ve kâle hâkezâ semi'na nebiyyekum sallallahu aleyhi ve selleme yekul, peygamberinizin bu şekilde söylediğini işittim. Peygamberinizin ifadesi, peygamberimizin ifadesi zaman zaman farklı şekillerde kullanılıyor. Bu ifadede o gün çok yaygın olan ifadelerinden biri. Sizlerin, bizlerin, hepimizin peygamberi, sevgili peygamberimizin bizzat kendisinin müezzin Bilal Hazretleri ezan okuduğunda e, hayye aleyhissalah ve hayye alel felah kelimelerini duyduğunda la havle ve la kuvvete illa billah dediğini bizzat işittim demiştir Muaviye radıyallahu anh. Muaviye Hazretleri hem vahiy katibidir hem de hadis ravisidir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den duyduğu hadisi şerifleri nakletmiştir. Babu duai inden nida. Ezan sonrası okunacak dua. Ezan okunurken cümleler tekrar ediliyor. Ezan dinleyen kimseye selam verilmez. Çünkü meşguldür. Ezanı dinlemekle meşguldür. Ezan cümlelerini tekrar etmekle meşgul. Yani müezzin Allahu Ekber diyecek, ondan sonra tekrar edecek. Müezzin eşhedü en la ilahe illallah diyecek, bitirecek. Dinleyen ondan sonra tekrar edecek. Bu şekilde bir tekrar. Peki ezan bittikten sonra okunacak dua. Kalel müellif rahimehullah on ikinci hadisi şerifimiz. Haddetena Ali ibn Ayyaş kâle haddetena Şuayb ibn Ebi Hamze an Muhammed ibn Munkedir an Cabir ibn Abdillah. Bu defa yine genç sahabi, yine çok çok hadisi şerif rivayet eden beş değerli sahabe-i kiramdan biri Cabir Hazretleri anlatıyor. Babası Abdullah bin Amr ibn Haram, e, Uhud şehitlerinden. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Men kâle hîne yesma'un nida. Nida demek ezan demektir bu hadis-i şeriflerde. Çağrı demektir. Camiye, cemaate, namaza, tevhide, İslam'a çağrı. Camiye, cemaate, namaza, tevhide, İslam'a çağrı olan ezanı e, işiten kimse e, ezandan sonra şöyle derse, şu duayı okursa, hangi duayı? Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve's-salâtil kâime âti Muhammeden il vesilete vel fadile ve b'athhu makamen mahmuden illezî vaadteh. Bu cümleyi okursa, bu duayı okursa ne olur?
Hallet lehu şefaati yevmel kıyame. Kıyamet gününde bu kişi benim şefaatime hak kazanır. Bu hadis-i şeriften Allah Resulü'nün şefaatinin hak olduğunu görüyoruz ve şefaatine layık olabilmek için birçok sebep var. Bu sebeplerden biri, bu vesilelerden biri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için bu duayı okumaktır. Allah'ım Rabbe hâzihi daveti tâmme. Ey bu mükemmel davetin Rabbi. Ve salatil kaime. Az sonra kılınacak namazı emreden namazın Rabbi Allah'ım. Ati Muhammedenil vesile. Muhammed Mustafa'ya, Efendimiz'e, Peygamberimize vesile makamını ver. Vel fadile, fazilet makamını ver. Ve ba'athu makamen mahmuden illezî vaatte. Vaad ettiğin makamı mahmuda onu sen ilet ya Rabbi. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sevgimizi, bağlılığımızı arz etmenin bir ifadesi budur. Bu ifade hadis-i şeriflerde bu şekilde gelmiştir. وَالدَّرَجَةَ الرَّفِيعَةَ الْعَالِيَ cümlesi hadis-i şeriflerde yer almamaktadır. E, Molla Ali Yülkari bu şekilde rivayet edilmesi caiz değildir demektedir. Hatta bunu ilave etmek e, uydurma e, hadis cümlelerinden bir tanesidir şeklinde ifadede bulunmuştur Molla Ali Yülkari. Yani Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kaime âti Muhammedin vesilete vel fadilete dedikten sonra ve derecete rafi'atel âli, mana doğru olmasına rağmen böyle bir ifadenin rivayetlerde bulunmadığı hassas, titiz muhaddisler tarafından rivayet edilmektedir. Ezandan sonra bu dua cümlesi son yıllarda özellikle bu F M radyolarında ezan nakledildikten sonra nakledilmekte ve halkımız artık bu duayı öğrenmektedir, öğrenmiş olmaktadır. Bu dua bizim kıyamet gününde sevgili Peygamberimizin şefaatine layık olmamıza vesiledir. Bu dua ihmal edilmemelidir. İster camide, ister evde, nerede ezan duyarsak duyalım, bu duayı tekrarlayalım ki sevgili Peygamberimiz Efendimizin şefaatine nail olalım. Rabbim onun şefaatinden bizleri mahrum eylemesin.